Tüzüğü çıkarma yetkisine kim sahiptir şeklindeki bir sorumuz var değerli arkadaşlarım. Tüzük normlar hiyerarşisinde nerede? Anayasa, yasa, tüzük, yönetmelik şeklinde devam eden bir yapı. Değerli arkadaşlarım, anayasa ve yasayı kim çıkarıyor? Yasama organı. Tüzükten itibaren kim yetkin bizim için? Yürütme organı. Yani yürütme organı tüzükten itibaren düzenleme yetkisine sahip. Buna bakıldığında yürütmede düzenleyici işlemler yapma yetkisine kim sahip? Bakanlar Kurulu. O zaman biz yasanın altından itibaren normlar hiyerarşisinde Bakanlar Kurulu'na güç veriyorsak, yürütme organının da en üst kademesi bizim için Bakanlar Kurulu dengesi ise o zaman yasalardan sonraki ilk düzenleyici işlem yani tüzükler kim tarafından çıkarılır değerli arkadaşlarım? Bakanlar Kurulu tarafından çıkarılır. Bu sorumuzun cevabı Bakanlar Kurulu olacak.